Matriks I Q ile tanışın. Yapay zeka teknolojisiyle I Q'da ilgilendiğiniz enstrümanın hangi yönde hareket edeceğini tahmin edebilir, yön tahminlerinin girdilerini değiştirebilir, geçmiş performanslarına bakarak kararlarınızı doğrulayabilirsiniz. Esnek bir altyapıyla algoritmik trading özellikleri sunan Matriks I Q, C Sharp'la kodlama imkanının yanı sıra sihirbaz ekranlarıyla kolay algoritma yazımına imkan sağlar. Algoritmalarınızı birkaç tıklamayla oluşturarak ya da uygulamada hazır olarak sunulan algoritmaları kullanarak portföy yönetiminizi yapabilir, kendi indikatörünüzü, sembolünüzü oluşturmanız için İndikatör Builder, Sembol Builder ekranlarını kullanabilirsiniz. Yapay zeka tahminlerinizde stratejinizin bir parçası olarak kolayca algoritmalarınıza dahil edebilirsiniz.